Demek biz yürüyerek geleceğiz dediler ha? İlginç. Evet Ekrem. Biz senin bindiğin arabaya binmeyiz dediler. O kadar da ısrar ettim. Ay Ekrem'cim yani evet zaman zaman çok sevimliler bu yavrucaklar ama çoğu zaman da çatı gibi bir şeyler canım. Baksana yavrumuzun psikolojisini alt üst ettiler. E herhalde istemeden tabii. Abartıyorsun Aslı. Onlar daha çocuk. Çocuk mu? Ay Ekrem biz de çocuk olduk. Çocuk dediğin soru sorar, para ister, oyuncak ister filan değil mi? Ama bunlar öyle değil ki bunlar bildiğin cadı canım. Yani sevimli cadıcıklar. Hah <laughs> geldiler. kedi. Ekrem'cim duydun mu? Ve bir kediymiş. Bırak şimdi kediyi bir kenara. Sizden cevap istiyorum. Bu kadar saattir neredeydiniz ve buraya nasıl geldiniz? Ben odamdayım. Ders çalışacağım. Evet hanımlar. Sizden cevap bekliyoruz. Burada baş çavuşun eşeği konuşmuyor. Yürüyerek geldik. Ah! İtiraf ettiler hayatım. Ekrem amca. Kıvılcım ve yine şoför abi bizi almadan gittiler. E biz de yürüyerek gelmek zorunda kaldık. Peki ya kedi? Evet ya kedi? Ağaçta kalmıştı biz de yardım ettik. Kurtardık. Bırakamadık. Baksanıza şuna çok tatlı. <laughs> ya çok tatlı. <laughs> Ama canım yeterince sevmişsinizdir artık. Atın gitsin şu hayvanı. Ne olur bırakmayın beni. Ne merak etme seni bırakmayacağım. Ee, Ekrem amca. Kedi bizimle kalabilir mi? Kalacak başka bir yeri yok. Hem aç da zaten dışarı bırakırsak ölür. Aa, a, hayır kesinlikle olmaz. Kesinlikle kedi falan istemiyorum ben. Atın şu pis hayvanı canım. Aa. Lütfen. Kesinlikle olmaz diyorum. Evde kedi mede istemiyorum canım. Hayatım sen de düşün taşın karar ver. Özür dileriz amca sorun yaratmak istememiştik. Siz bir şey yapmadınız çocuklar. Ama Aslı yengenizi uydunuz. Bu kedinin bu evde kalması imkansız. Ama size bu gece için bir torpil yapabilirim. Yarın sabah kediyi bulduğunuz yere götürüp bırakacaksınız. Söz mü? Söz. Söz. Hadi bakalım şimdi. Doğru derslerinizin başına. Hoş. Başın. <laughs> Ekremciğim. Hı? Çocukların elinde gördüğüm kedi miydi bana öyle geldi? Kedi ama yarın sabah götürüp buldukları yere bırakacaklar. Hayatım çok yüz veriyorsun ama. Aa, aha. gel Tolga gel gel. Tolga kim? Ay ben sizi tanıştırmayı unuttum tabii, değil mi? Bu kocam Ekrem, bu da yeni şoförümüz Tolga. Memnun oldum efendim. <laughs> Hayatım, Tolga dört çarpı dört yani dört dörtlük bir şoför biliyor musun? Yani arabada ilaç niyetine bir toz zerresi arasan bulamazsın. Yok yani. Arabaya gözü gibi bakıyor. Bütün vidaları tek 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 temizliyor. Cillop gibi yapmış vallahi. 40 yıllık arabamızı sen görsen sen bile tanıyamazsın hayatım. Kayınço tarafından Michael Schumacher'in akrabası oluyormuş ya. <laughs> hayatım. Ne kadar şanslıyız değil mi? Çok. <laughs> Pisi ördekler. Vurdum işte. Öldüm. Kıvılcım ben de oynayabilir miyim? Git başımdan be. Sen anlamazsın bu oyundan. Sen de öl sen de öl. Ördeklerden nefret ediyorum. Hep yüzüm. Ben de istiyorum. Bu oyun güzel bir oyun değil Nazlı. Sen de öl sen de öl. ördekler hep yüzüm. Bu oyun çok vahşi bir oyun Nazlı bile. İçerik çok eğlenceli. Şimdi öldüreceğim hepsini. Nasıl zevk alabiliyorsun bu oyunlardan? Hayvanlar insanların dostudur. Ben hayvanlardan nefret ediyorum. Hepsini öldüreceğim. Var mı bir diyeceğin? Demek öyle. <Gülüyor> ya, ya. <Gülüyor> ne oluyor? <ya? Gülüyor> Birine <Bizim> vuramıyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> ne oldu Kıvılcım? Bütün ördekler kaçıyor. Bilmem. Bozulmuş bu tabanca. Pis tabanca. Seni sevmiyorum. Sizi de sevmiyorum. Ben gidip biraz oyuncak parçalayacağım. <laughs> Leyla. Tamam tamam. Bıraktım. <laughs>